Kayseri vilayetinin Sarız kazasının Tekneli köyünden Şükrü Koç'un oğlunun ağıdı. Uzak arpanın yolu, Şükrü Kivrem olmuş deli. Ne ana var ne de baba, ne konuştu bunun dili. Ne ana var ne de baba, ne konuştu bunun dili. Zor olur evlat acısı, yürekten çıkmaz acısı. Ellerin nesine gerek, ağlayacak yok bacısı. Ellerin nesine gerek, ağlayacak yok bacısı. Berk yanıyor Ali Baba'yı, kardeşlerin imekliyor. Neredesin Battal Kivrayı, anan yolunu bekliyor. Neredesin Battal Kivrayı, anan yolunu bekliyor. Ümit oğlum baban arayır, hak tanımış böyle karar. Yarın umut oğlum büyür, aynı yanan kekil darayır. Yarın umut oğlum büyür, aynı yanan kekil darayır. Bir karalı düğün etti ki ne davul var ne de zurnaya. Giderken ne yemin etmiş, oy gelin ana alıcı burmayı. Giderken ne yemin etmiş, gelin ana alıcı burmayı. Sultan bacı, Sultan bacı, sen bunları niye saldın? Yalnız orada yatmadı, kivrem yanına aldın. Yalnız orada yatmadı, oy, kivrem yanına aldın. Yeter yavrum.